Tarımsal üretim faaliyetinin kışlık ve yazlık ürünlerde yoğun bir şekilde devam ettiği bugünlerde mazota yapılan zam üreticilerimizi olumsuz etkiledi. Mazot ve gübre fiyatlarının makul bir seviyede gittiği bir dönemde Ö T V artırılarak mazota yapılan faiz zamla birlikte üreticilerimiz hayal kırıklığına uğradı. Diğer yandan buğday, arpa ve mercimek gibi önemli ölçüde mazot kullanılan kışlık ürünlerde ekim ayları yaklaşıyor. Üreticilerimiz bu dönemde kazandığıyla borçlarını ödeme ve sonraki sezonun girdilerini temin etme yolunda ciddi sıkıntıya girecektir. Üreticilerimizin mağdur olmaması ve üretime yönelebilmesi için iki bin yirmi üç yılı mazot desteklerinin artırılması, geçtiğimiz yıl olduğu gibi ödemelerin erkene çekilmesi için çalışma yapılmalıdır. Fakat geçen yıl yapılan ve çok sağlıklı olmayan aynı ödemeden vazgeçilip bu yıl mazot destekleri üreticilerimizin hesabına doğrudan aktarılmalıdır. Mazot fiyatları on altı Temmuz iki bin yirmi üçte bir önceki ayın aynı gününe göre yüzde kırk altı artışla yirmi iki elli beş liradan otuz iki seksen liraya yükselirken on altı Temmuz iki bin yirmi ikiye göre ise yüzde yirmi dokuz artarak yirmi beş kırk sekiz liradan otuz iki nokta seksen liraya yükseldi. Bu fiyatlarla mazot fiyatının yüzde yirmi ikisi Ö T V'den oluşuyor. Mazotta uygulanan K D V'yi de ilave ettiğimizde mazot fiyatının yüzde otuz sekiz buçuğu vergiden oluşuyor. iki bin yirmi iki yılı verilerine göre Türkiye'de tüketilen yirmi dört buçuk milyar litre mazotun yaklaşık yüzde on ikisine denk gelen üç milyar litre tarımda kullanılıyor. Bu ülke satış fiyatlarıyla üreticinin mazotu ödediği toplam miktar doksan dokuz milyar liradır. Bu durumda üreticiden alınan mazot vergisi yaklaşık otuz sekiz milyar liraya denk geliyor. Devletin iki bin yirmi üç yılında yaklaşık olarak verdiği destek elli dört milyar liraydı. Bu durumda üreticinin ödediği mazot vergisi tarıma verilen toplam destek miktarının yüzde yetmişine denk geliyor. Teknolojinin ilerlemesi ve makineleşmenin artmasıyla birlikte tarımsal üretimin her aşamasında mazot kullanılıyor. Tarım için mazot bir üretim aracıdır, tüketim maddesi değildir. Bu nedenle özel tüketim olarak düşünülmemeli ve vergi de konulmamalıdır. Tarımsal üretim diğer sektörlere de ham madde sağlayarak katma değer yaratılmasına ve hizmet üretimine katkıda bulunuyor. Toplam üretim maliyeti içerisinde iş gücü maliyeti ve arazi kirasından sonra mazot maliyeti önemli bir kalemdir. Mazot maliyeti ürünler itibariyle farklılık göstermekle birlikte yüzde on ila yirmi arasında değişmektedir.
Tarımda kullanılan mazotun fiyatının artması tarımsal ürün arzına vurulan en büyük darbelerden birisidir. Devamlı artan talebin karşılanamaması, enflasyon gıda sepetinin yüzde yirmi beşini oluşturan gıda fiyatlarında artışı getirecek, enflasyon yükselecektir. Geliri zaten düşük olan üreticilerimiz mazot fiyatlarına yetişemeyecek, üretim sekteye uğrayacak, artan gıda fiyatlarından tüketicilerimiz de olumsuz etkilenecektir. Tarımsal üretimin sürdürülebilmesi ve sorunun kökten çözümü için mazottaki Ö T V ve K D V toptan kaldırılmalıdır. Ayçiçeği ülkemiz ekonomisi açısından oldukça önemli bir yere sahiptir. Hasadın başladığı bu günlerde üreticilerimiz ayçiçeği fiyatının bir an önce açıklanmasını bekliyor. Alıcı kurumlar ayçiçeği alım fiyatını artan girdi maliyetleri, enflasyon oranı ve üretici kar marjını dikkate alarak açıklamalıdır. Ayçiçeğine bu yıl verilecek fiyat önümüzdeki sezonun ayçiçeği üretimini de etkileyecektir. Geçen sene fiyatın geç açıklanması ve alımlarda yaşanan sorunların yanı sıra açıklanan fiyat da üreticiyi memnun etmedi. Geçen sene Trakya Birlik ve Konya Şeker ayçiçeği avans fiyatını ton başına on iki bin lira, Karadeniz Birlik on bin beş yüz lira, Çuko Birlik on bir bin iki yüz elli lira olarak açıklamıştı. Edirne Ticaret Borsası fiyat arşivine göre iki bin yirmi birde ayçiçeği fiyatı kilo başına on nokta altı liraya kadar çıkmasına karşın iki bin yirmi ikide sekiz liraya kadar düştü. Ayçiçeği üretiminde yaşanan sorunlardan dolayı buğday üretimine kayma olmuştur. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin saha araştırması ve ziraat odalarımızdan aldığımız verilere göre iki bin yirmi üç yılında buğday ve arpa üretiminde artış, ayçiçeği, pamuk ve haşhaşta azalış olduğu görülüyor. Ayçiçeği stratejik öneme sahip ürünlerden biridir. Ayçiçeği üretimimizin ülke ihtiyacını karşılamada yetersiz kalması nedeniyle söz konusu üretim açığı ithalat yoluyla karşılanıyor. Ülkemiz ayçiçeğinde başlıca ithalatçı ülkeler arasında yer alıyor. Tüketimdeki artış nedeniyle ithalata bağımlılık ise devam ediyor. İthalata ödenen milyarlarca liranın üreticilerimize aktarılmasıyla üretimimizi artırabilir, kendimize yeter hale gelebiliriz. İthalatımız geçmiş yıllarda çoğunlukla ayçiçeği yağı şeklinde yapılmaktayken son yıllarda ayçiçeği ithalatı daha fazla yapılıyor.
Ülkemizde üretilen yağlı tohumlu bitkiler içerisinde ayçiçeği ilk sırada yer alırken toplam yağlı tohum içerisinde aldığı üretim alanındaki payı yüzde seksen dört nokta sekiz, üretim miktarındaki payı ise yüzde elli üç nokta yedidir. Ayçiçeği üretimi yıllar itibariyle artıyor. Son beş yılda ayçiçeği üretimi yüzde yirmi dokuz nokta sekiz oranında arttı. iki bin on yedi yılında bir nokta dokuz milyon ton olan üretimimiz iki bin yirmi iki yılında iki buçuk milyon ton oldu. Kişi başı tüketimde yıllar itibariyle artış görüldü. iki bin yirmi bir yılında kişi başı tüketim son yirmi yılın en yüksek seviyesine ulaşarak kırk altı nokta dört kilogram oldu. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Türkiye'nin ayçiçeğinde yeterlilik oranı yüzde elli dokuz nokta altıdır. Yani ihracat da dahil ihtiyacımız olan ayçiçeğinin yüzde kırk nokta dördünü ithalatla karşılıyoruz. Ayçiçeği tohumu, yağı ve küspesi için toplam ödediğimiz döviz iki bin yirmi iki yılında iki milyar üç yüz elli milyon dolar oldu. iki bin yirmi iki yılında ayçiçeği tohumu, yağı ve küspesi dış ticaretinde bir milyar on milyon dolar açık verdik. Ayçiçeği ekim alanlarının artmasındaki önemli etkenlerden biri de fiyat politikasıdır. Fiyatlar üreticilerimizin yeterli gelir elde edeceği seviyelerde tutulmalıdır. Ayçiçeği Toprak Mahsulü Ofisi, Ofisi vasıtasıyla devlet müdahale alımı kapsamına alınmalıdır. Ayçiçeğine verilen prim, gübre ve mazot destekleri de üreticilerimiz açısından büyük önem taşıyor. Desteklerin en az girdi enflasyonu oranında artırılması gerekiyor. Üreticimizin mağdur olmaması için gümrük vergisinin hasat döneminde artırılması gerekiyor. İthalata harcanan milyarlarca lira akılcı politikalara dayanan dişe dokunur desteklerle ayçiçeği üreticilerimize aktarılırsa kısa vadede kendimize yeter hale geleceğiz. Üreticilerimizin alın terinin karşılığını aldığı bir sezon olması en büyük temennimizdir.